İplerini buradan çıkartsam mı ki?
<laughs>
Aa, kelebek.
Ya of.
Ya salak mısın? Bir kelebekten de korkma lan. Allah manyağı.
Ay. Hey guys, welcome to my channel.
Bunun ipleri böyle İyi mi? Yoksa içine mi sokayım?
İçine sor.
Birinci sınıf ilkokul önlük deneme vol bilmem 400.
Soğuk hadi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Dur.
Ya ne dur ya. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuzda karşınızdayız. Bugün yanımda önceden tanıdığınız üzere değişik insanlar bulunmakta. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün ne yapıyoruz? Bugün niçin topladık?
Anla bakalım iki miydi?
3.
3. Takip etmiyorsun ki ya.
Üç mü?
3 3.
Aa, ama bizim ikincimiz.
Anla bakalım.
Evet, bizim ikinci.
Sizin ikinci.
Evet.
Anla bakalım. 3 video çekiyoruz arkadaşlar. Sizin takım ismi neydi?
Bizim
Parlayan
Parlayan
parlayan.
yıldızlar.
Yıldızlar.
Parlayan Yıldızlar vs Gerizekalılar takımı. Hazırsanız videomuza geçelim.
Oh no, that is what they all say when they
Evet arkadaşlar, Gerizekalılar takımı olarak yarışmamıza başlıyoruz. İlk yarışan isim Burcu. Hangi şarkı dinliyorsun?
Mic Drop.
Anlamadık. Devam edelim.
BTS.
<laughs> Devam ediyoruz.
BTS'in bir tane şarkısı işte.
Tamam. Fulle sesi görelim. Başlat bakalım.
Fırladım şu an. Bir dakika.
<laughs> Bu kaç?
Tamam. Hazır mısınız?
Hazır mısın?
Are you ready?
Başlat videoyu.
Hazırım, dur şöyle.
Başladım.
Li. Li.
Bu iki kelime. Bunu geçiyorum arkadaşlar.
Balık.
Doğru.
Bıçak.
Vay.
Ay Zeki.
Li. <laughs> Krem.
Oha bildin lan. Nereden bildin? Vallahi geçiyordum şimdi.
Bitki. B mi? B.
Ya şimdi göstereceğim olmayacak.
Li.
<laughs>
Hecele.
Ay.
B.
Korktum.
Geç geç.
Kapıyı açıyorum anne.
Ya hayır.
Bıyık.
<laughs> Tamam.
Hayır, saymam saymam, gördüm gördüm.
Saymıyorum. Tamam.
Ha? Do. Do. So. Do. Ko. Kola. Ko kola. Ko. Geç. Saç.
Kaç oldu bilmiyorum.
Pati kızdı.
Kiracı mı?
Doğru. Vallahi bildi bak. Hiçbir şey yok.
15 saniye.
Kuşum.
Do mu?
Bunu geç zaten. Bunu ben de bilmiyorum ne demek.
Pa. Ba. Pa. Ma.
Ma. No.
Bitti.
Aga be. Tamam bitti.
Manolya.
Bitti. Bitti.
Bitti mi?
Kaç bildi? Bitti bitti. Bitti, çıkar lan çıkar.
Bitti mi? Çıkarayım mı? <laughs> Çıkarayım.
<laughs> Bak balık bildi.
Ne diyeceğim?
Bitti mi?
Balık bildi. Bıçak bildi. Krem. Bıyığı saymadık. Kolonyayı bilemedi. Saçı bildi. Kiracıyı bildi. Köriyi hayatında duymadı. Mayonez bilemedi. 5 bildi.
5.
5 bildi arkadaşlar.
Tamam.
Yok. 1, 2, 3.
Kelime. K.
L T
K.
Ya benim yazdıklarım.
K.
K Sinema.
Kelime. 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 Boya.
Lahana.
Bo, bo. Bo.
Bo.
Ya.
Boya.
Evet.
<laughs> Bir de bağırıyor.
<laughs> Anahtarlık. A.
A.
Na.
Ata.
A.
A.
Nahtarlık.
Atatürk.
Anahtarlık. Anahtarlık.
Antarktik.
Anahtarlık.
45 saniye kaldı.
Antalya.
Başka kelimeye geç bence.
İspanya. Kolonya.
Coca-Cola.
Kolonya.
Bak buydu aldı diyor.
Kolonya.
Evet. Parfüm.
Parfüm.
Çince. Çince.
Şişe.
Çince. Tramvay.
Kravat.
Tramvay. Tram.
Mutfak.
Tram.
Yapboz.
15 saniye.
Haksızlık.
Atkı.
Haksızlık.
Askı.
Gömlek.
Top.
Gömlek.
Gömlek.
Evet.
3.
Haksızlık. Hak.
Bitti.
3 tane bildik işte.
Bitti.
Yemin ediyorum sağlığa zararlı var ya, kulağım öyle bir çınladı ki.
Ben hep öyle dinliyorum.
Kaç bildim? 4 bildim arkadaşlar.
3 tane.
4 oldu. Say.
Sorry.
Boya, parfüm, gömlek.
Tamam. Parfüm, gömlek.
Evet, başka yok ki.
Başka?
Kolonya bilemedim.
Kolonyayı bildim oğlum. Nasıl bildim?
Kolonya bildin mi?
Bildim.
Tamam, 4 o zaman.
Bildim tabii. 4 tane bildim arkadaşlar. 9 yaptık.
9.
Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Parlayan Yıldızlar takımının parlayan oyuncusu. Hazır mısın?
Hazırım. Başlatıyorum.
Süre geri başlatıyoruz.
1, 2, 3. Şok. Şok.
Çok.
Şok.
Yok.
Şok.
Sok.
Şok. Şok.
Ne?
Şok. Şok.
Geç geç.
Oha, ilk oldu bilemedi.
Gök.
Bu ne?
Gök.
Sok.
Gök.
Yok.
Hayat.
Ne?
Hayat.
A.
Ha.
A.
Yat. Ha.
H.
Yat.
K.
Ha. Ha.
H. H mı?
Ha. Yat.
H.
Yat. Hayat.
Hayat.
Heh.
Yes.
O sonunda.
Şifre.
Şifre.
Evet.
Oha nasıl biliyor?
Turizm.
Ne?
Tu.
Ü.
Tu.
Ütü.
Tu.
Ne? Kim sordu bunları?
Tu.
Ben mi sordum?
Ucuz.
Tu.
Yok sen sordun sen. Bunu beraber yaptık ya zaten.
Neyse. Deste.
Deste.
Evet. Çiğ.
Fıçı.
Çiğ köfte.
Ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
O niye?
Bunu ben de soracaktım.
10 saniye.
Devamsızlık.
Devamsız.
Devamsızlık.
Devamsızlık.
Oha.
Zeytinyağı.
Ha?
Zeytinyağı.
Bitti.
Bitti.
Ne çabuk
5.
5.
bitti ya.
5 bildik.
5 bildin. Gayet iyi bildin parlayan yıldızlar takımının kaptanı parlayan.
Bence güzel bildin. Çok çok.
Kaç tane bildim?
5. Harbiden
5.
5 tane
iyi bildin ama.
Yarısını bil.
mi?
Evet.
Vallahi.
Valla.
İlk 1 dakika bir kelime bildin. Son 30 saniye 4 kelime bildin.
Vallahi.
Aynen.
Harbiden bak.
Şokla gökü bilemedim.
Evet arkadaşlar, son yarışmacımıza devam ediyoruz. Toplam skor olarak 5 yaparsa siz kazanıyorsunuz.
İnşallah. Hadi Ebrar.
İnşallah hadi.
Hadi hazır mısınız?
Başla.
Hazırım.
3, 2, 1.
Süreyi.
Şef. Şef.
Şev.
Şef.
Şef.
Ay karnım.
Şef.
Doğru ya, ne oluyor?
Şef.
Çöp.
Şef.
Dedi ya.
Şef.
Dedi mi?
Dedi ya. <laughs> Üçüncü diyor.
<laughs> Mısır. Mısır.
B.
Mı.
B.
Mı.
P.
Mı. Mı.
Pipet.
Mısır. Mısır.
Pis.
Mısır. Geçiyor. Lens. Lens.
Ders.
Lens.
L. L.
Lens.
Les.
Lens.
Yine.
Lens. Lens.
Anlamıyorum.
Lens. Lens. Lens.
L.
Evet.
Las. Lastik.
Hayır. Lens.
Las.
Lens.
Las değil mi?
L. L.
Las.
L. L.
Gaz.
L.
L.
Lens.
Les.
Lens.
Les.
Geç geç, süre bitiyor.
Geç geç.
Of ya.
Çok az kaldı.
Ay dur çıktım.
Allah'ım ya.
Nane. Nane.
Anneanne.
Nane.
Nane.
Evet. Pedal.
Mandal.
Pedal.
Pedal.
Hayvan. Hayvan.
Arvat.
Hayvan.
<laughs> Anlamıyorum.
Hayvan.
5 saniye verelim biz.
Hayvan. Hayvan. Hayvan.
A.
Armut.
Otostop.
Bitti.
Bitti.
Otostop.
Bitti. Hadi bunu saysak bile 4. Kaç oluyor? 4 oluyor.
Bitti mi?
Evet, bitmişti.
Berabere.
Beraber oluyor. Bunu sayarsak ama.
Bitmişti ama.
Tamam say.
Sağır oldum be.
Bu arada ben bir şey yakalamışım az önce.
Bitmişti.
Şu an kaybettim.
Ne?
Ne yakalamışım az önce?
Otostop dedim.
Evet doğru.
Heh, nane kelimesine kelime
Lens o.
Aa.
ekliyoruz.
Gözükmüyorsun.
Ana.
Gözükmüyor muyuz?
Biraz aşağı in.
Ne?
Lens o lens.
Arkadaşlar nane kelimesini sunuyoruz, anneanne geliyor böyle.
Aa.
Türetiyoruz böyle anlatırken.
Nane diyorum anneanne diyor.
<laughs>
Ama anneanne der gibi.
Evet arkadaşlar şu an 9-9 berabere kaldığımız için uzatmalar ediyoruz VAR'dan gelen sonuca göre. Sonucumuz nasıl olacak?
<laughs> Ya niye bana söz veriyorsun?
<laughs>
Sen devam et.
Tamam. 30'ar saniyelik üçer kelime soruyoruz ama bir kişi yarışacak.
Evet.
Yani sizin takımdan kim yarışıyor?
Sen.
Ben yarış.
Sen kulaklığı takıyorsun, sen yarışıyorsun.
Evet ben kulaklığı takıyorum.
Kelime soruyor. Hadi o zaman ilk siz mi yarışıyorsunuz biz mi? Taş, kağıt, makas.
Siz.
Tamam hadi ilk biz yarışıyoruz.
Hadi gel taş kağıt makas.
Hadi. Bir de biter.
Tamam.
Taş, kağıt, makas. Kazandı. Siz yarışıyorsunuz. Hadi devam edelim o zaman. Hazır mısınız?
Evet.
Tamam.
1, 2, 3.
Başla.
Po.
Bo.
Po.
Mo.
Po.
Po.
Li.
Polis.
Poli.
Polis.
Politika.
Politika. Yes.
Alyans.
Ha?
Alyans.
Ha?
Alyans.
Halat.
Geç bunu. O.
O.
La. An.
Ota.
Olağanüstü. Çok uzun.
Bir daha söyle.
Olağanüstü.
Bitti.
Süre bitti arkadaşlar.
Ne çabuk bitti.
Yo.
30 saniye, 3 kelime.
30 saniye.
Ne çabuk bitti, bizi dövecek ya.
Keşke bir dakika yapsaydım.
Bir bildiniz arkadaşlar. Hadi biz devam edelim.
Neydi?
Olağanüstü bir de alyanstı.
Oha. 1, 2, 3.
1, 2, 3. Başla.
Si, T, L, I,
I, I, Şıl, I, şıl,
Hadi.
I, ısı, I.
Işıl, tak,
Geç bunu geç.
K, K, Lo,
K, Kalo, kalorifer.
Ya.
Yes, Röp, röp,
Ya.
Do,
Bunu hayatta bilemez.
röp, röp,
top, kop,
Bir bir kalacağız.
röp,
lo, laptop.
röp, teşambır.
Loptemi mi? Ne?
<laughs>
Bitti.
Loptemi. Bitti mi ya?
Bitti.
Arkadaşlar bir bir yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Berabere yapacak bir şey yok.
Sondaki neydi?
Röpteşambır. Bak yakalıyor az daha bak.
Röpteşen ne ya?
Süre olsa yakalardı bak. Röp möp bir şeyler dedi.
Baştakini anlatsaydın ya, geçseydin
Işıldı.
Bari bildiğim kelimeyi yazsanıza.
ya.
Ne bileyim ben bu kelimeyi.
Bana ne? Niye bildiğini yazalım?
Gergin anlar.
Salak mısın?
<laughs>
Bilmediğim kelimeyi ben nasıl söyleyeyim?
Keşke birinciye dönseydin. Ben senin yerinde olsam ona dönerdim.
Bence de bu arada Işıldak daha kolaydı.
Yarabbim ya.
Ama öyle diyorum başka bir şey anlıyordu.
Orkun Işıldak.
<laughs>
<laughs> O yüzden olmadı arkadaşlar.
Beraber.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Berabere kaldık. Neler düşünüyorsunuz?
Bence gayet iyiydi.
Bence de iyiydi. Berabere kalmak daha iyi.
Bu yarışma daha zorlayıcı geldi bana. Kulaklarım çınladı. Hastalık olabilir.
Bence de bu arada daha zordu diğerinden.
Evet arkadaşlar.
Bence diğerinde benim kelimelerim daha zordu.
Evet, sen şu an kolay kelimelere kaçmışsın. Teşekkür ediyoruz. O yüzden beraber kaldık. Gerizekalılar takımı 1 puan aldı şu anda.
Gerizekalılar takımı terfi atladı.
Terfiye <laughs> büyük rütbesine bir şey yapıldı. Sizin 4 puanınız var. Bir sonraki serimizde devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.
Hala.
Dur şunları bir sor.
Ben seni mi görüyorum buradan?
Dur.
<laughs> Kafamıza böcek sarkması falan.
Bak baksana.
İyi ya
Belli mi?
Hayır.
hadi.
Aa, güzel.
Oğlum bir çekelim, bakacağız zaten.
Başlamadı.
Bizi duyuyor musun? Duyuyor musun?
Saçlarını çek az. <laughs> Duymuyorum.
Başlamadım.
Duyuyor musun? İlerlesene oğlum o zaman.
Ne?
İlerlesene, ne bekliyor?
Sözlere başladı.
Durdur şimdi. Başlatmadık.
Niye?
Süre tutsun biriniz.
Ha.
Aa, süre mi tutacak?
Ebrar sen tut, telefonu yok.
Dur kaç ne kadar?
10 kelime bir dakika yeter.
Bir dakika.
Yeter mi?
Bir dakika açacağım, bekleyin.
1,5 mu olsun? Anlamayacak ki yarısını. <laughs>
Nerede kronometre?
Biri olsun bir.
1,5 oldu. Geçen de 1,5'tu.
1,5 muydu?
Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır ya, birdi değil mi?
Bir de.
Ben 1,5 hatırlıyorum.
1,5 çok.
Açar bakarım ben.
Ben de 1,5'ta hatırlıyorum.
1,5 mu?
Küsuratı vardı.
Aynen küsuratlıydı.
Tamam hadi 1,5 olsun.
Dur.
1.35.
Tamam.
Hayır.
Bir dakika mı?
A 30.
1,5.
Tamam dur.
Pati ağlıyor mu?
1.
Ağlıyor, telif atıyor.
Ağlıyor.
Kıyamam ya.
1,5 hadi.
Bir, iki, üç.
Başlatıyorum. 1, 2, 3. Başladı.
Belki sözleri başlasın ondan sonra söyle.
Başla.
Sözleri başlamadı.
Çok anladım.
Sözleri başlamadı daha.
He, ama çok çok fena bas var ama.
Süre gidiyor.
Süreyi durdur.
Durdurmadım.
Çok fena bas var ama ben hiçbir şey duymuyorum
Dur dur.
Direkt yine 1,5'ten mi
ki.
Çok çok ileri aldın.
başlayayım?
Tamam. Aha.
1,5'ten mi başlayayım?
Burada bir dakika.
Aç bir. Hı, başlamış şarkı.
Başlıyor.
Hadi süreye başlatıyorum.
Burada twerk yaptım, görmedin mi? Göt diyeceğiz sandık.
<laughs> Ben de öyle sandım.
Kayıt devam ediyor.
<laughs> Oha.
Yaz.